Bayraklı'da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama etkinlikleri renkli görüntülere sahne oldu. İlk tören Bayraklı Sevgi Yolu girişinde bulunan Atatürk Anıtı önünde gerçekleştirildi. Kaymakamlık programı çerçevesinde Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla tören sona erdi. Daha sonra Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabağ ve Kaymakam Adem Arslan Sevgi Yolu Çarşısı'nda tebrikleri kabul edip vatandaşların bayramını kutlayarak vatandaşla sohbet etti. Bayraklı Belediyesi Kültür Müdürlüğü tarafından düzenlenen Cumhuriyet Çocukları gösterisine de katılan Başkan Karabağ, çocukların resmettiği Cumhuriyet konulu sergiyi gezdi. Çocuklarla birlikte hep birazdan 10. Yıl Marşı'nı seslendiren Karabağ, resimleri tek tek inceledi. Palyaçolar ve balonlar eşliğinde eğlenceli dakikalar yaşayan çocukların yüzleri boyandı. Müzik eşliğinde dans eden minikler resim yapma ve boyama aktiviteleriyle dolu bir gün geçirdi. Kutlamalar sırasında evde olan vatandaşlar da ellerindeki Türk bayraklarıyla balkonlardan, pencerelerden destek verdi. Bayraklı Belediyesi Kadın Dünyası sergi alanındaki çocuk şöleni ise onlarca çocuğun katılımıyla şenliğe dönüştü. Balon katlama sanatı gösterisinin sunulduğu ve oluşturulan birbirinden ilginç figürlerin çocuklara armağan edildiği etkinlikte Başkan Karabağ'da balondan yapılan ay yıldız hediye edildi.
İstiyoruz biz. Bugün burada olmamızı sağladığı için ayrıca
Bayraklı'da gün boyu coşku içinde geçen etkinlikler kapsamında 7'den 70'e herkes 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusunu doyasıya yaşadı.